Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Baldi's Basics oynayacağız. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, bir oyunumuza geçiş yapalım. Evet, oyunumuz açıldı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ne diyorsun lan? Story mod mu, Endless mod mu? Endless mod sonsuz mod oldu. Story hikaye modu. Hikaye modunda biz başlayalım. Diğer başka bölümünde Endless mod yani sonsuz modunu oynarız.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ne diyorsun lan? Tipsiz. Hemen şu
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
4 artı 6 artı 4 10.
Great job.
8'den 1 çıktı mı 7 kalır.
That's right. Problem two.
Nasıl lan? 8'den 1 çıktı mı 7 kalmıyor mu arkadaşlar? 5 artı 3 8. Allah. Lan! Ne oluyor lan? 9'dan 3 çıktı mı 6 kalır arkadaşlar. 8 artı 1 9. Yazmıyor lan, sayı yazmıyor. Ana. Kaç? Ha, space arkaya bakıyormuşuz, tamam. Şu an ortada yok. Hayır hayır hayır. Lan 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 lan.
I hug people for all eternity.
Lan.
I have lost you. I don't like that.
Götür lan onu. 4 artı 3 7. 8 eksi 6 eksi 2. Onu da kabul etmiyor ya. Allah'ım yarabbim, ne biçim şey bu?
I am coming ready or not, here I come.
Hop. Kaçtım işte. Para da yok ki, şu gazozdan alayım da şunu şey yapayım, yok. Uzaklaştırayım. Lan git. Gelme gelme.
Looks like it's sweeping time.
Aha.
Sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Lan süpürge miydi lan o?
I am coming ready or not, here I
Allah'ım. Ne oluyor lan burada? Süpürge geldi bizi kovaladı da aynı. Baldi de bir türlü yakalayamadı. Büyük konuş büyük.
lost you.
Lan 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 lan.
I don't like.
Kulakları patladı. Lan.
No items. No items. No pass.
Allah senin belanı vermesin. Hayır hayır hayır.
I see you.
Oh, kaçtım valla, son anda kaçtım. Heh, şu parayı alayım.
No running in the hall.
Hayır hayır.
15 seconds.
Dur bir kulaklığı çıkarayım bari ya.
Detention for you.
Çok ses, çok ses var.
When will you learn?
Hadi hadi. Geldi. Geldi, nasıl kaçacağız? Kaç ulan. Kaçamadık. Bir el daha oynayalım arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Sizi kaçamadım ya, Allah Allah. Hata var ya, adam benim doğru cevap verdiğim matematik sorularını yanlış cevap veriyor.
Now it's time for everybody's favorite subject.
7 eksi 2 5.
You're doing fantastic.
8 eksi 4 4.
I can't believe it.
4 artı 3 7.
You're a good one.
Ha bak, bu sefer doğru saydı.
Bu sefer doğru saydı.
Great! Come here and get your prize.
Boş boş konuşma lan.
A shiny quarter.
Salak salak konuşuyorsun. 7 artı 4 11.
Problem 1. You're doing fantastic.
5'ten 2 çıktı mı 3 kalır.
I can't believe it. You're incredible.
Bu bellisiz. Şu kulaklığı takalım. Hı.
Sen ne yapıyorsun Mamuş? Komşu yok.
Alone in the hall.
Nenene bez vermişim.
15 seconds. Detention for you.
Ben nerede sana
You should know
Hı? Kim o? Kim oğlum? Soğuk bu oda soğuk. Geliyor.
kaç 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 kaç.
Işığı kapatıyor.
better.
Kapaymış.
Aç aç. Lan yanlış yere girdi bu lan. Senin jump'ına da.
Will you marry me?
Hah. Allah. Senin sayende kurtuldum ha.
Running in the hall. 30 seconds.
Yine mi sen?
Detention for you.
Yok 30 saniye mi?
When will you learn?
Lan! Hayır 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 hayır. Bu kadar da erken olmaz ya. Bir el daha atalım hemen arkadaşlar. Ondan sonra videomuza son verelim. Bu ne ya?
Baldi's Basics in Education and... Oh, hi.
Başlayayım senin aynı.
Welcome to my school. Now it's time for everybody to pay.
8'den 7 çıktım 1 kalır. 9'dan 7 çıktım 2 kalır. 6 artı 4 10. Onda nasıl hata verdi ya? Ben doğru bildim. Lan! Lan o ne? Ne oldu lan? Daha ne olanı gördünüz mü? 14 müydü lan? Ha doğru bildim lan. Daha ne olanı gördünüz mü? Baldi kendi kendine kapıya kadar hızlıca geldi ha. Bizi kesmesin de. Lan! Ortada Baldi yok şu an. <laughs> Ha şimdi ortaya çıktı. Lan ne güzel sevinmişim ya. Çok ağzımı açtım ya.
I heart for all eternity.
Bırak lan beni. Senin yüzünden kaybedeceğim şimdi bir daha. Ha müdür geliyor. Yürü git lan.
Arkayı da kolaçan ediyorum yani. Gelir yakalar. 8'den 3 çıktım 5 kalır. 7'den 3 çıktığımda 4 kalır. Yanlış olarak şey yapıyor ya, ben doğru yapıyorum Allah'ım yarabbim. Sen sus lan. Benim matematiğim iyi. Salak. En azından toplayıp çıkarıp çarpıp bölebiliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lan süpürge! Süpürgenin odasına girdim yanlışlıkla. Geliyor lan, geliyor lan. Lan Allah'ın cezası. Allah senin belanı vermesin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.